Merhaba millet. Ee, bugün şey oynuyoruz. The Walls. Evet. The Walls. Gördüğünüz gibi. Welcome to the Walls. Ee, hemen anlatmam gerekirse gördüğünüz gibi dört tane birbirinden değişik ada var. Buralar daha çank atmadı. Ee, burada da var, burada da var. Buraları boş. Bir... Aa, başladı zaten. Neyse, siz zaten hızlandırılmış olarak izleyeceksiniz. Ee, gelişim kısmı var. on beş dakika boyunca gelişeceğiz. Ee, ne alayım? Dur, chestleri de kaptınız. Çekil bir. Archer alayım bari ben. Evet, Archer. Aa, tek at, üç atışlık mı var? Ha, iki atış. Neyse. Ee, ben gelişirken on beş dakika boyunca hızlandırılmış izleyeceksiniz. Kendinize iyi bakın.
Tobascus. Do you like my sword, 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 my diamond sword, sword? You cannot afford, afford, afford my diamond sword, sword. Even if you could, could, I have a patent. No one else can make a sword exactly in this manner, manner. Welcome to my manner, manner. I ca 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 canna, canna, swing, swing, swing my sword. So whenever I get bored, bored, I can swing my sword, sword. I can swing my sword, sword. Once I hit the floorboards, but I had it restored, and it was expensive, but it was a write-off. Swinging is my business, and by that I mean swinging swords. Please do not ignore. Do you like my sword? That was rhetorical, you know I am the oracle. I know you like my sword. It's made of freaking diamonds. If you don't, you're lying. But that would be fine, because it is awesome, and you're probably jealous. I can swing my sword, sword, 'cause I am the Lord, Lord, Lord of Diamond Swords.
Shut up!
What?
Give it.
What?
Give me the sword.
No!
Give it to No.
No! It's mine! It's mine!
Nope, nope.
Aw.
Shut up.
I'll see you in court.
<laughs> All right.
Do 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 do. Subscribe.
Okay, something tells me this is not a great idea, to be totally honest.
Look at little Tim Tim sleeping so soundly. Wake up, Tim Tim! What if there's a monster?
Evet beyler, duvarlar kalktı ve ben de artık yeryüzüne çıkıyorum. Of, evet, yeryüzü hiç de sevmiyorum. Niye derseniz kemiğim olsaymış iyiymiş aslında. Çünkü e, birazdan herkes birbirini öldürmeye başlayacak. Çünkü duvarlar kalktı adamım. Sen ne veriyorsun? yedi tane yüne bir emerald mı? Çok kötüsün dostum. Senin e, açılmamış. Ee, bakın burada mantar adası var. Buraya düşmek istemezdim.
Aa, orada adam mı var? Hmm, yok, tavukmuş. Ne yaparsın, tavuk işte. Buraya düşmek istemezdim. Şurada ah, ha, bizim adam. Bir maden adası olacak. Tamamen maden. Oraya düşmeyi çok isterdim. Ah, skeleton. Of, inanamıyorum. Neredesiniz köpekler? Hmm, orada bir tane var. Lütfen benim ol, lütfen benim ol. Of, yanlış şey. Aa, ne kadar dost canlısın. Tek de benim oldun. Vay vahşi köpek, gel benimle. Sus sus, tamam, vahşi demedim. Sen benimle gel de. Tamam. Bu arada e, belki telaş edenler olabilir, niye ocaklarını koydun çalacaklar gibisinden. Korkmayın. Başkalarının ocaklarını açamıyoruz. Hmm, şunu alayım. Şu anda başladı oyun. E, millet gelip beni öldürebilir. Ama ben gelen birini görmüyorum. Ben de gitmek istemiyorum ama gideceğiz. Neyse. Belki gravel çıkarabilirim. Pardon, gravel dedim. Çakmak taşı. Çıkardım. Ee, o zaman bir crafting table yapalım. Çünkü en son crafting table'ımızı yanımıza almadık. Çekilir misin köpek? Gel şöyle. Aman adamım. Çekilmezsen çekilme doğrusu. Biraz ok yapalım. Ee, lazım olacak çünkü. Biliyorum, her şeyimi yaktım neredeyse. Bekle orada köpekçik. Belki hani e, daha yüksek ya daha çok çıkarma şansı vardır gibi düşündüm. E, ki sanırım öyle. Ama gerçi benim için fark etmiyor.
Oba, bayağı yaptık gerçi. Defol adamım. Köpek neredesin? Gel. Ya öleceğim biliyorum ben. Sevmiyorum çünkü. Hı mı? Neredesin? Ee, villager. Ha, oradasın. Yoksa sen yine sen misin? Ah. Ha, bizim ada. on yedi mi? Deli misin adamım? Tebin daha ucuza veriyorlardı. Bunları bil. Serbest piyasa işte, ne yaparsın? Buradan da e, kırarsak gördüğünüz gibi şey çıkıyor. Mantar. Bu arada gördüğünüz gibi başkasının adasındayım. Benim gibi düşünen ve adasında kalan biri varsa aa, kapışacağız. Evet, mantar çorbası yapabilirim elimdekilerle. Hatta şurada aa, bir tas yapalım. Çok lag var biliyorum. E, yapacak bir şey yok. The Walls işte. Ah! Yemişim çorbanı nereden vurdu? Şerefsizler benim planımı çalmışlar. Lan. Başkası da bir yerden ateş ediyor ama. Hadi adamım, çıkar o lanet olası kafanı. <laughs> Hadi adamım. Oh yeah baby. Heh, buraya niye su koymuşsunuz ki? Çok saçma. Ah. Sen ki beni popomdan vurdun ha. Hadi kanka çıkıyoruz. Gel köpüş.
Oba. Ee, bir şey de düşmedi gerçi. Hep bende olan şeyler. Hmm, bırak. Takım arkadaşımın öldüğüne yazık oldu. Sen neredeydin köpekçik? Bana en lazım olduğun anlarda kayboluyorsun. Ayıp ediyorsun. Hmm, o lanet olasıca inekler. Villager'lar. Bazen güzel şeyler verebiliyorsunuz. O yedi emerald'a elmas bot. Oha, bende altı zümrüt var. Amanın. O zaman ben e, diğer villager'la anlaşıp bir tane elmas bot alabilirim. Uf, bu çok iyi oldu. O zaman on yedi tane yün yapmalıyım. Bulmalıyım. Oyun tamamen böyle gelişmek üzerine. Kim bilir kaç dakika sürecek bu video. dört tane oldu daha. Benim on yedi tane yapmam lazım. Köpek, sen niye saldırmıyorsun koyunlara adamım? Keşke aşağıda bol bol ip kesipseymişim. Onları yün yapardım. Yünle de gider bir adet emerald alırdım. Emerald'da da diamond bot. Biraz daha bunlardan keseyim. Hmm. sekiz dakikamız var olayın bitmesine. Ya bunun da bir sınırı var çünkü. Yani ebediyete dek savaşacak değiliz ya. Burada koruma var mı? Ah, var adamım. Buradan oraya geçeyim. Belki belli chest kalmıştır. Peki, boom kit değiştiremiyorum. Uf, koyun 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 koyun. Diamond bir e, kıyafete ya da herhangi bir şeye sahip olmam düşmanlarımı korkutacaktır. Bazen bu oyunda taktiksel davranmak çok işe yarıyor, biliyor musunuz? Hmm. Bu sen miydin yoksa o kadar şey veren? Evet. Ne ha? Bir daha bakmak istiyorum onlara çünkü e, belki az daha Emerald'da daha fazla şey veren vardır. Hmm, villager sesi duyuyorum. Allah! Allah belasını versin. Ençli şeyleri var. Olamaz. Olamaz adamım. Kaçmalıyım.
Kaç Buğra kaç. Durduğun kabahat. Eğer takip etmemişsen döverim. Yeterince çıktım. Üf, takip etmemiş sanırım. O kadar çıkarsın ve seni takip etmediklerini görürsün ya. Çıldırırsın adeta. Orada niye ışık var yahu? Sanırım biri torç koymuş. Yep. Oh. Biliyorum çok sessizim. Sakin olmak iyidir. Çünkü nerede ne an ne olabileceğini kimseler bilmiyor. Adamlarda Enchli Diamond Sword vardı. Ben o kadar gelişemedim. Niye? Çünkü tek başımayım. Aa, villager. Ne yapıyorsunuz lan burada? Aman ne yapayım camı? İstesem burada kendim yaparım. E sen kurulanıyorsun. Ben de o ses ne diyorum. Bakın mesela ne güzel değil mi? Koskocaman bir delik. Her yerde maden bulabilirsin. Ha, bizim adamımız. Buna yardım edebilirim. Kovala kanka. Buğra sana yardım etmeye geliyor. Adamın da köpeği var. Neyse siz kovalana koyun. Ben bir... Aa, tamam tamam. Geliyorum kanka. Ya da dur sen kovalaya koy. Ha, oo. Aslında çok iyisin de. Ha. Aha tamam. Uf adamsın. Yeni açılmıyor mu sende? Oh shit bebek. Şimdi işin yoksa diğerini bul. Oo aslında sen... Ah.
Sağ ol canım köpeğim. Ah, bu kadar ezik olma. Ah, Allah belanızı versin adamım, adamım. Üç kişiler bir de. Ah, yardım edebilir misiniz? Of, götümden vuruldum. Yardım edin lütfen, lütfen yardım edin bu kafire. Amanın. Beni takip etmeyi bırakmışlar. İnanamıyorum. Ah, şimdi bunlar mı takip ediyor yoksa onları da mı takip etmeye başladılar? Uf, ben olayı hiç anlamadım. Burada ölüm yaşanmış. Ben kendimi korumaya alsam. Oh, benim için yeterli olur. Amanın. Çerço, lapis, bla bla bla. Benim on bir tane yayım okum kalmış. Of, aslında çok emerald'ım var. İzin verseler bir alışveriş yapayım. Evet. Ben Team üçteyim. Biz dört kişiyiz. Onlar iki kişi. Şey üç kişi. Ah, geliyorlar. Kesin geliyorlar. Bırak kafir. Kaçmasana bir vurayım. Ya da e, ben mi kaçayım? Ne yapayım?
Oh, çok heyecanlı. Oh. Oradan öyle izlemek basit. Önemli olan bu, yani oynamak. Gerçekten kim bilir kaç gigabaytlık video oldu ha. Aa! Olamaz. Ah. Lanet olsun ya. Ya o kadar uğraşırsın, didinirsin ama düşüp ölürsün işte. Bak sen şu işe. Aa, atlayacağım. Of. Neyse. MMOBiz olarak bir videoda daha beraberdik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.